Düşünce ve düşleyim arasındaki fark nedir? Düşünce ve düşlem, insan zihninin ürettiği iki farklı zihinsel süreçtir. Her iki süreç de bilinçli olarak kontrol edilebilir, ancak aralarında bazı önemli farklılıklar vardır. Düşünce. Düşünce, gerçek dünya ile ilgili fikir ve kavramları işleme sürecidir. Düşünce yoluyla çevremizdeki dünyayı anlamaya ve anlam vermeye çalışırız. Düşünce, mantık, akıl yürütme ve analiz gibi süreçleri içerir. Düşlem. Düşlem, gerçek dünya ile ilgili olmayan fikir ve görüntülerin üretilmesi sürecidir. Düşlem yoluyla, hayal gücümüzü kullanarak yeni ve yaratıcı fikirler üretebiliriz. Düşlem, yaratıcılık, hayal gücü ve imgeleme gibi süreçleri içerir. Farklılıklar. Düşünce ve düşlem arasındaki temel farklılıklar şunlardır. Düşünce gerçek dünya ile ilgilidir, düşlem ise gerçek dünya ile ilgili olmayabilir. Düşünce, mantık ve akıl yürütme gibi süreçleri içerir, düşlem ise hayal gücü ve imgeleme gibi süreçleri içerir. Düşünce genellikle kontrol edilebilir, düşlem ise daha az kontrol edilebilir. Örnek: Bir öğrencinin matematik problemini çözmesi, bir düşünce örneğidir. Öğrenci, problemi anlamak ve çözmek için mantık ve akıl yürütme süreçlerini kullanacaktır. Bir yazarın yeni bir hikaye yazması ise bir düşlem örneğidir. Yazar, hikayenin karakterlerini, olaylarını ve ayarlarını hayal gücü kullanarak yaratacaktır. Sonuç. Düşünce ve düşlem, insan zihninin ürettiği iki önemli zihinsel süreçtir. Her iki süreç de bireysel ve toplumsal gelişim için önemlidir.